Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Evlerimize mis gibi çilek kokutacak harika bir tarif vereceğim. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle çileklerin yapraklarını temizleyelim. Üzerine toz şeker alıp bir gece bekletelim. Ben çok şekerli sevmediğim için kilogram başına yedi yüz elli gram toz şeker kullanıyorum. iki kiloya bir buçuk kilo, dört kiloya üç kilo toz şeker şeklinde. Toplamda dört kilogram çilekten reçel yaptım. Eğer ben çok şekerli severim derseniz kilogram başına bir kilogram toz şeker şeklinde yapabilirsiniz. Ya da iki kilogram çileğe bir buçuk kilogram şeker şeklinde yapıp duruma göre eğer şekeri yetersiz gelirse kaynatma aşamasında toz şeker ilavesi yapabilirsiniz. Çilekleri bir gece şekerle beklettikten sonra sulanan çilekleri büyük tencereye alalım. Tencereyi kesinlikle çok fazla doldurmayın çünkü kaynama aşamasında kabarıyor. Ocağınıza taşmasın, dikkat edin, temizlemek çok zor oluyor. Reçelimiz kaynarken üzerinde oluşan pembe köpükleri alalım. Kavanozlarda bekledikçe şekerlenmesin. Yaklaşık kırk dakika kadar kaynattıktan sonra kıvamını bir tabağa bir damla damlatarak kontrol edelim. Eğer çok yayılmıyorsa reçelimizin kıvamı olmuş demektir. Kıvamını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Koyu kıvamlı seviyorsanız biraz daha kaynatabilirsiniz. Ocaktan almaya yakın reçelimize iki kilogram başına yarım limon suyu döküp karıştıralım. Kavanozlara reçelimiz kaynar haldeyken dökelim. Ağzını kapatıp iyice soğuyana kadar ters şekilde bekletelim. Kavanoz kapaklarını kapatırken önce ters yöne, yani sağ tarafa doğru çevirip sonrasında sola doğru iyice sıkalım. Kavanozumuz hava almasın, reçelimiz bozulmasın. Tüm reçeli kavanozları doldurup kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra iyice soğuyana kadar ters şekilde bekletelim. Kapakları iyi vakumlansın. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.